Gelin. Hayır, hayır, hayır. Oh. Ha ha ha. Ben de geldim. Kaçış yolunuz yok. Hayır var. Ateş, ateş, çabuk kaçın. Ya, sizi bırakmayacağız inşallah. Çabuk gelin. Hepiniz kaçalım. Çabuk çabuk çabuk. Ha? Sen de ne arıyorsun orada? Aa, ben de geldim buraya. Yemek dediniz siz de. Kaçıyorlar, çabuk yakala. Ha, yakalayacağım. Pış, pış. Dondurucu. Dondurdum. Hayır kay, sonra hallederiz. Şu anda başımızın çaresine bakmak gerek. O başının çaresine bakar. Çabuk kaçalım. Aa, pş, aa, pş, oh, neyse ki şapkam dondu, ben donmadım. Ne yapacağız biz? Bizi köşeye sıkıştırdılar. Hepsi birden. Ben kurtaracağım sizi. Sonra her şeyi açıklayacağım. Pş, dondurucu ışınlayamadım. Pş. Çabuk kaçın. Ha, o da ne ya? Nasıl olur? Devam edeceğim.